Bugün size kuşlarımı göstereceğim. Bugün videoda Enes de var tabi. Bakın mesela Enes. View. Sanki saçım var. Güzel. Oğlum. Cici kuş.
Cici kuş, cici kuş.
Oğlum.
Oğlum.
Lan. Bırak.
Uçuyor.
Lan kuşlar zaten kendisi uçmuyor mu?
Uçmuyor. Onlar yürüyor.
Sus. Sus lan. Uçuyorlar.
Yüzebiliyor onlar.
Aha.
Kanka karnım ağrıdı, içeri gel bence.
Bana ne? Giy bakalım. Giy.
Söylüyorlar burada internetten
Evet arkadaşlar, hemen şöyle.
geliyorlar mı?
Bakın arkadaşlar, mesela şu yeşil boncuk. Bu yeşil miniş. Pardon. Bu mavi miniş. Bakın arkadaşlar. Bakın bu mavi miniş. Şu da boncuk. Bu da Galatasaray. Ne yapıyorlar? La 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 la. Lady Bombay. La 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 la. Ey Bombo. En din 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 dom. Ve çingonjon. Min din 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 din. Mandingo noy ve nai. Mandin mandingo.
Ne yapıyorsun Mahmut orada sen?
Hiç.
Ne yapıyorsun orada?
Mahmut gelir misin?
Ne bak? Çok güzel bak.
Mahmut oyun çekeceğiz.
Oğlum.
Bakın ya, bu çok güzel. Bu beleş, iğrenç. Uy.
Mahmut gelir misin? Bir şey yapacağız.
Ha.
Çok güzel bir şey Mahmut.
Jenga.
Gel.
Dur o zaman. Video bitsin. Video 3 dakika oldu. Heh.
Yeni bir video yapacağız, tamam mı Mahmut?
Tamam Jenga.
Ama bu video bunu oynayacağız.
Jenga.
Jenga videosu. Gel. Burada yapalım. Mahmut gel burada yapalım. Mahmut hadi. Mahmut gelir misin lütfen ya?
Tamam o zaman.
Bir şey yapacağız.
Hadi.
Oha.
O zaman hadi bay bay arkadaşlar. Hoppa.